Koruma ateşini ben açtım. Kankam aksesuarım varsa. Allah. Basamadık ki. Lan oğlum, lan oğlum, lan lan ultiyi biraz. Aha, oha. O ulti nasıl oldu lan öyle? Hiçbir fikrim yok ha. Yanlışlıkla bastım diye adam aldım. Mükemmel bir ultiydi. Gerçekten mükemmel bir ultiydi. Nasıl yaptım inanın ben de bilmiyorum. Bir daha denesem hiçbir şekilde böyle bir şey olmayacak. Hepinize yepyeni videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bibi nasıl 25 rütbe yapılır sizlere bugün onu göstereceğim. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesi istiyorsanız bir like atıp bir daha abone ol butonuna mutlaka herkes bir yapıştırsın arkadaşlar. Abone ol bir de like at. Arkadaşlar bugün 750 kupa yapmaya çalışacağız. Bibi gerçekten 25 rütbe ve zombili var. En sevdiğim kostümlerden bir tanesi. Şu an hızlı bir şekilde haritayı da incelemek istiyorum. Haritamız mağarası biraz riskli ve ben de oyun kralı arkadaşımızı hızlı bir şekilde oyuna davet ettim. Çünkü neden? Bu onun uzak görüşü var ya, o uzak görüş bizim hayatımızı kurtaracak. Nasıl 750 yani nasıl 750 kupa ve 25 rütbe yapılır? Bugün size onu göstereceğim. Hızlı bir şekilde maçımıza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni sweatshirt aldım. Nasıl? Bence çok güzel. Bayağı para verdim çünkü. Şimdi hızlı bir şekilde şuradaki kutularımızı kırıyoruz. Ortalar biraz riskli ama ortalara gideceğiz. İlk önce şuradaki yüklerimizi kırmamız lazım. Yükleri kırarsak daha da fazla hasar vereceğiz. Bu taktiği mutlaka yapın. Bu taktikle bütün bibileriniz yani bütün karakterleriniz istediği kadar kupa olacak. Ama tabii ki de bu haritada bir tane bonus şart, yoksa bu olmazsa ultili şelegiler ağzınıza tükürür arkadaşlar. Ve haberiniz olsun, şu an 7 yüklüyüz ve gerçekten bayağı yükümüz var. Şu an 3 takım kaldı. Ve bakalım ilerleyen maçlarda şu an ne olacak? Biz daha adam görmedik. Gerçekten biz daha adam görmedik ve abi şu an hesaplaşma kaldık. Dakika 1 gol 1. Gerçekten dakika 1 gol 1. Haydi bakalım. Şimdi çok dikkatli olmamız lazım. Gel bu. Uf, Dynamite var. Uf, bu var. Allah. Uf, oha. Çok güzel öldük lan. Oğlum nazar değdi bize. Gerçekten nazar değdi ama sıkıntı yok. Artı 7 kupamızı cebimize indirip bu arada çok hızlı kupa kastık ha. Gerçekten çok hızlı kupa kastık. Devam ediyoruz şimdi. Bu ilk maç neydi ya? Bu kadar hızlı ben öleceklerini zannetmiyordum. Tamam. Kankam ben soldakini alıyorum. Sen sağdakini al. Güzel. Şimdi zombi ile hızlı bir şekilde tak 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 diye kutularımızı kırıyoruz. Kutular önemli arkadaşlar. Kutular ne kadar çok kutu kırarsak o kadar çok avantajımız olacak. Şu an 2 tane 3 tane yükümüz olacak. Bir tane de yukarıda bir Dynamite var ama Dynamite'den de korkuyorum. Çünkü Afisu ve aferin lan bu. Aferin lan bu. Bu arada kostüm çok güzel. Kostüm çok güzel. Şimdi dikkat, çok dikkat etmemiz lazım. Yukarıda gerçekten çok düşmanlar var. Düşman unsurları görüldü. Şimdi haritada ama gelmen lazım, gelmen lazım. Senin de gelmen lazım. Sen önden git. Aynen sen önden git kankam. Tamam buralar temiz. Tamam buralar temiz olması çok iyi. Tamam aman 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 tamam tamam ben senin yükünü aldım. Tamam sıkıntı yok. Tamam 5 yüklüyüm. Ama her türlü ölebilirim. Her türlü ölebilirim şu an. Burası biraz karıştı. Burası biraz karıştı. Aman aman aman. Kankam çabuk gel, çabuk gel. Tamam ben seni bekliyorum burada. Ben seni burada bekliyorum. Tamam ben seni burada bekliyorum. Burada bunun aksesuarı var. Şurada, tamam. Sağ üst köşede bunun aksesuarını zaten görüyorsunuz. Oralar çok dikkat etmemiz gereken. Tamam. Aferin. Aman. Hayır. Ölmeyeyim. Oha. Çok fazla hasar verdi. 5000 vurdu. Ultiye bak. Ultiye bak. Ve az önceki maçta zaten çok hızlı hesaplaşma kalmıştık. Şimdi ölen kişi yok.
Gerçekten ölen kişi yok. Pek ortaya gitme kankam. Pek ortaya gitme kankam. Aman aman. Şeylemeli çıkmasın ultiyle. Tamam. Geldim. Güzel. Takım sayısı 4'e düştü. 4'e düşmesi bizim için biraz da avantaj ve şurada bir tane arkadaşımız var. Kankam oralar çok riskli. Aman orada ölürsün. Orada ölürsün. Ah abi tek yerim çok az can. Abi hiçbir şey yapamam ben orada. Yapamam bak. Şimdi çıkacak etrafında. Aha çıktı bile. Aman yapma yapma. Yapma, şurada da adam var. Şurada adam var. Yapma abi, çalıya pusmuşlar. Çalıya pusmuşlar ya. Çalıyı neden pusuyor ki bir insan? Neden çalıya pusuyor? Eksi 6, eksi 7 aldık. Artı 7 aldık ilk maçta. Şimdi de eksi 7 aldık. Kupa dengelendik. Güzel, en azından ne artı ne eksi. Keşke artı olsaydı güzel olacaktı. Şimdi 3. maçımızda, aynen 3. maçımızda devam ediyoruz. İnşallah bu maçta win alacağız. Hadi bakalım hayırlısı. Tamamdır kanka, ben bunu alıyorum. Sen git ona da. Tamam git git. Aman. O Mortis, Mortis, tamam, Mortis çakalımıza dikkat edelim. Şuradaki önemli olan 3. 3 yükleri de almak. 3 yükleri de alırsak bayağı güzel olacak. 3 yükler gerçekten bizim için bayağı güzel olacak ve şu an 4 tane yükümüz var. Güzel. Böyle devam ki. Shelly var abi. Shelly'nin ultisi dolarsa 2 tane Shelly var. Oyun biraz zorlaşacak. Gerçekten oyun biraz zorlaşacak. Tamam. Rosa mı? Tamam. Şu bir Rosa. Tamam. Güzel. Tamam. Yükü çaldım ben. Hırsızım. Güzelim. Çok güzel. Tamam. Gel kankam. Bu. Aman. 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 Tamam. Güzel. Aman kanka. Sen ölme. Sen ölme. Sen 2-3 yük düşüreceksin. Güzel. Tamam. Hala takım sayısı 5. Hadi düşün. Tamam. Ulti hızlı bir şekilde dolduralım. Ulti güzel. Çünkü adama bayağı hasar vereceğim. Şu anda 5 gün zaten garanti. Güzel. İnşallah çalıya pusanlar olmamıştır. Olanlar varsa da artık canları sağ olsun. Canı da sağ olsun ama neyin çalıya pusmuş? Tamam gel kankam. Tamam sen ulti önünde olur. Bak şurada bir tane adam var diye biliyorum. Şurada bir tane adam var. Aynen öyle. Abi şeyle bir de Edgar var. Tamam. Bunları biz keseriz. Bunlar kolay iş. Bunlar kolay. Gel kankam bu. Sen de bana bir el at. Sen de bana bir el. Tamam aman. Abi her yerde pusan adamlar var. Burası biraz riskli. Burası gerçekten biraz riskli. Tamam tamam sıkıntı yok. Oy. Gel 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 gel. Dur bir saniye canım benim. Tamam iyi. Shelly'miz kolsuzmuş. Güzel. Shelly'nin kolsuz olması biraz bizim için avantaj. Tamam şimdi ben ona da alacağım. Biraz beklesin o. Biraz beklesin o. Biraz bekle. Bekle aslanım. Tamam. Buraya gel. Ay ben de kolsuzum. Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Dur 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 dur. Öl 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 öl. Allah Allah. Gel buraya gel buraya gel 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 gel. Hop tamam güzel tamam. Gel bakalım. Gel babana gel babana gel babana. Güzel. Hadi bakayım Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Oha ya o kadar canı nasıl kurtuldu? O kadar canı nasıl kurtuldu? Ben kurtulamazdım bu kadar canı. Gerçekten ben o kadar canı kurtulamazdım. Ay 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 bebeklerim bebeklerim. Of oha afiyet şeker. Allah'ım Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi. Oğlum yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin. Allah kahretmeye. Allah kahretmeye. Allah sizi kahretmeye. Lan oğlum lan oğlum. Dalın lan birbirinize. Dalın lan. Güzel güzel. Hesaplaşmaya kalmıştık. Güzel. Artı 7 kupamızı garantiledik mi? Garantiledik. Çok güzel. Devam. Güzel. Nötrleşmesin yine. Yine nötrleşmesin. Hadi devam devam ki devam ki. Şimdi güzel. Diğer önceki maçı da kazandığımıza göre şimdi nötrleşmemiz için şimdi daha da adam akıllı oynamamız lazım. Hadi inşallah yine birincilik bize Allah nasip eder. Etmezse de artık yapacak bir şeyimiz yok. Devam ediyoruz. 750 bibi yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Olacak mı? Olmayacak mı? Pek bir bilgim yok. Yani inşallah yapmaya çalışıyoruz biz de elimizden geldiği kadar.
Vurdum. Tamam. Gel kankam bana bir el atsaydın. Güzel. Tamam. Şu an güzel. 7080 canım var. Bu var şurada. Güzel. Aha. Gel gel gel. Gel babana, gel babana. Selamünaleyküm. Tamam. Lan öl artık. Güzel. Tamam. Benim takım arkadaşım ölmüş. Takım arkadaşım öldüyse hemen şurada çalıda bekliyorum. Güzel. Devam ki. Bekleyelim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu aşağıda bir tamam. Abi Bull'a çok dikkat etmemiz lazım. Bull'u ben oyuna sokmak istemiyorum. Bull'u oyuna sokmak istemiyorum. Burada kalsın bu. Tamam. Tamam. Bull buraya gel. Bull kaçma. Aha. Ha. Kim bu? Search. Az önce seni kesmedim mi ben? Aa kankam. Gitmedi değil mi? Heh, tamam tamam, burada sıkıntı yok. Az önce arkadaşımın şarjı bitti de. Oo, puh, Allah seni. Puh, olmadı. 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 Hop. Bak, güzel. Tamam. Güzel. Şöyle 7. yükümüzü de cebimize. Bu arada ben bir mükemmel oynamışım. Yapma. Yapma aslan parçası. Abi bak. Gelmişsin ultili. Tamam. Şöyle atsam bir ölür mü? Şöyle atsam bir ölür mü diyeceğim ama ölmez. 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 Tamam. Bekle. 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 Çok dikkat etmem lazım. Çok dikkat etmem lazım. Gönderdim kankam. Tamam. Ölmeyelim. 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 Lan öl artık. Abi ölmedi. Ölmedi. Olsun. Güzel. Yine nötrleşti. Yine nötrleşti. Güzel. Sıkıntı yok. Ne kupa alıyoruz ne kupa kaybediyoruz. Böyle değişik bir şeyler oldu ya. Güzel. Devam ki. Abi hep bir nötrleşiyor arkadaşlar. Bu arada nötrleşmeyi bilmeyen varsa dengeleniyor arkadaşlar. Aldığımıza veriyormuş gibi. Yani dengelendi işte. Ne aldık ne verdik. Kupadır. 4 tane maç yaptım. 4'ünde de yendik bir yenildik. Yendik yenildik. Şimdi büyük ihtimalle yenileceğiz. Çünkü ben böyle dediğim için büyük ihtimalle yenileceğiz. Ben hissettim ya. Kesin yenildik biz ya. Kesin bitti. Yok biz kaybedeceğiz. Kankam tek başına girme ya. Hop, Allah seni kahretmeye. Allah Allah. Shelly var, Shelly var. Allah'ım. Dur kankam, topuk topuk. Hiç arkana bakmadan bile kaç kankam. Arkan hiç bakma. Bir de Sutomo eyvah. Eyvah abi yükümüz az, yükümüz az. Biz bittik. Biz bittik gerçekten. Haydi aslanım. Haydi aslanım. Güzel. Sen adamsın. Ultini şu aşağıya gönderirsen çok güzel olur. Adamsın. Tam istediğin noktaya attın ha. Harbi helal olsun sana.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Güzel. Şu aşağıdaki kutuyu almamız lazım bizim. Şu aşağıdaki kutuyu gerçekten bir almamız lazım. Allah seni kahretmeye. Lan oğlum her yerdesiniz lan. Her yerdesiniz lan. Oğlum siz az çakal değilsiniz ha. Vallahi az çakal değilsiniz ha. Pusmakta gerçekten çığır açmışsınız arkadaşlar. Oy Allah. Kaç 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 kaç. Oğlum zombi de çok güzel bir için. İnşallah da birinci olacağız. Yani olabilecek miyiz bilmiyoruz ama. Abi şurada, abi şuralar çok tehlikeli. Gel lan buraya. Oğlum burası giriş var çıkış yok kardeşim, pardon. Giriş yok çıkış var kardeşim, anladın mı? O kadar basit. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada güzel hasar verdin. Gerçekten tebrik ederim. Bu arada ultili bir şeyli var. Ultili şeyli biraz bizim içimizden geçebilir. Ona da çok etmemiz lazım. Aha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tamam güzel, mayınlara geldim. Mayınlara geldim. Ben abi karaktere heh, güzel tamam. Tamam ben burada bir can doldurayım. Ben bir can toparlayayım burada. Tamam. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel. Tamam abi şu Shelly'i aradan çıkarsak var ya çok güzel olur ama Shelly'i aradan çıkartamıyoruz. Shelly'i bizim aradan net çıkarmamız lazım. Shelly'e ne yapabiliriz? Abi her yerde de Shelly var. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Lan bir yürüyün gidin, bize bir salın oğlum. Lan oğlum bize bir salın. Allah'ım öldüm ben, öldüm. Abi yeter ama. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter. Ben demedim arkadaşlar. Bu maç biz net kaybedeceğiz ya. Bu maç net kaybedeceğiz. Bu arada hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa hızlı bir şekilde bir abone ol butonuna bir bassın arkadaşlar lütfen. Abi gerçekten çok eksi yediydik ya. Çok eksi yedi yedik ya. Alt tarafı bir tane yedik ama eksi yedi de çok fazla bir eksi yedi. Ama bize şu tamam. Aha gel. Gel buraya. Gel aslan parçası. Puh. Güzel. Güzel. Gelin bir daha. Bir daha gelin arkadaşlar. Biz size her zaman açız arkadaşlar. Dükkanımız her zaman size açık. Buyurun gelin. 7/24 hizmet var kardeşim. Of. Bir saniye. Bir saniye. Ağzına vuracağım. Ağzına vuracağım. Buraya gel. Hop. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan lan oğlum. Lan Allah'ım. Arkadaşlar biraz kör olmuş olabilirsiniz. O yüzden kusura bakmayın.
Sakin ol. Sakin ol.
Olur öyle arkadaşlar. Her insanlık, en insanlık hali arkadaşlar. Şimdi bu çalıya girmeyeyim çünkü ultili Shelly vardır, bull vardır. Yani bok da çıkabilir yani arkadaşlar. Güvenmiyorum da ben pek. Tamam abi bu arada bok var dedik. Girdik içeri. Güzel. Devam. Devam. Altı yüklü bir bull var. Onun takım arkadaşı kim hiç bilmiyorum. Shelly ise aha bull. Tamam. Güzel. En azından Shelly değil. Bull da çok hasar veriyor ama ultili Shelly yok edebiliyor. Ultili Shelly gerçekten yok edebiliyor. Şimdi ona da çok dikkat etmemiz lazım. Selamun aleyküm. Pum. Tamam bir tane yapıştırdım. Bir tane yapıştırdım. Tamam. Koruma ateşini ben açtım. Kanka aksesuarım varsa. Allah. Basamadık ki. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan. Lan ultiyi biraz. Aha. Oha. Ulti nasıl oldu lan öyle? Hiçbir fikrim yok ha. Yanlışlıkla bastım ve adam aldım. Mükemmel bir ultiydi. Gerçekten mükemmel bir ultiydi. Nasıl yaptım inanın ben de bilmiyorum. Bir daha denesem hiçbir şekilde böyle bir şey olmayacak. Oğlum sen kimse bana sarıyor. Bak. Ben yanlışlıkla ultiyle adam alan kişiyim. Beni delirtmeyin. Tamam burada da ikimizin ultisi dolarsa bu maç birinciyiz. Yine nötrleşecek herhalde. Güzel nötrleşmesi iyi. Ne kupa alıyoruz ne kupa veriyoruz. Böyle daha iyi. En azından kupa almamış bir ya da kupa vermemiş oluruz. Tamam şimdi ortalık biraz daha sakinleşmesi için biraz hareketliliğin azalması lazım. O yüzden de ne yapmamız lazım? Bizim çalıya pusup benim buyu takip. Oha 11 yüklü lan o. Oha o ne lan öyle? Tanrı getirmişler oyuna. Aha kim o? Kim o? Kim o? Kardeşim selamun aleyküm. Oha. Puh. Hop. Lan oğlum puh. Güzel. Mükemmel. Oha. Lan oğlum lan Allah sizi kahretmeye. Lan ulan Edgar. Ulan Edgar. Ulan Edgar. Ya Edgar bizim hayallerimizle oynadı. Abi Edgar bizim hayallerimizle oynadı. Hayallerimizle oynadı. Yine eksi yediydik. Lan 14 kupa gitti. <gasps> Arkadaşlar. Gerçekten çok kötü oldu ya. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bizim gibi oynamayın yeter. <laughs> Yanınıza bir tane bu alın, Shelly alın. Yani bu mağara arasında bu Shelly alın. Gerçekten çok iyi kupa kazacaksınız. İstediğiniz karaktere 25 rank yapacaksınız. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone ol butonunuzu yorumunuza basın arkadaşlar. Bir de bildirimleri tüm aktif hale getirmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.